Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den merhaba. Dün Borsa İstanbul genel görünümü satıcılıydı. Bugün de dalgalı seyreden bir piyasa görebiliriz. BIST 100 endeksine teknik olarak satış baskısının görüldüğü bir grafik var. Bugün 6600 seviyesi üzerinde bir kapanış yarın için pozitif beklenti oluşturacaktır. Yine 6400 seviyesi altında geri çekilmelerde de alış tepkileri ön plana çıkabilir. Başta söylediğim gibi dalgalı fiyatlamalarda yatırımcıların ortalama düşürmek isterlerse kademeli işlem yapmaları faydalı olacaktır. Yukarı yönde BIST 100 için 6750 seviyesi üzerinde tutunma ve kapanış görürsek de yarın için yeni rekor seviyelerini konuşuyor olabiliriz. Yarın Merkez Bankası tarafından yılın ikinci enflasyon raporu açıklanacak. Avrupa Merkez Bankası'ndan da faiz kararı takip ediliyor olacak. Bugünse ABD tarafında FED'den 25 baz puanlık bir faiz artışı bekliyoruz. Faiz artışı kararı beklentisi aslında piyasada çoktan fiyatlandı. 25 baz puan artışla beraber ABD'de gösterge borç verme oranı 22 yılın en yüksek seviyesine ulaşmış olacak. Fed'in bu artıştan sonra verileri takip etmek üzere Eylül veya Kasım ayına kadar bir tekrar ara vermesi söz konusu olabilir. Bugün karar sonrası yapılacak olan açıklamalar da dolayısıyla en az faiz kararı kadar önemli bizim için. ABD'de dün açıklanan verilere baktığımızda tüketici güveninin Temmuz'da 2 yılın zirvesine ulaştığını görüyoruz. Bugün de veri takviminde ABD tarafından yoğun veri akışı var. İnşaat izinleri, yeni konut satışları ve ham petrol stokları açıklanacak. Merkez bankalarının da etkisiyle Euro dolarda 1.09 seviyesi kısa süreli test edilebilir. Grafikte teknik olarak geri çekilmelerin alım fırsatı olacağını düşünüyoruz. Dolar endeksi 101 seviyesi üzerinde görünüyor. Ons altın 1968 dolar, gram altın ise 1705 Türk lirası. Altın cephesinde geri çekilmeler alım fırsatı olabilir. Dolar kuruna bakarsak 26 lira 95 kuruştan işlem gördüğünü görüyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.